Arkadaşlar Berke'nin bu giydirdiği kramponlar. Şimdi benim tırnaklarım çok uzun olduğu için, tamam mı?
5 senedir kesmediği için.
2,5 aydır falan ayak tırnaklarımı kesmiyorum ama bilerek kesmiyorum. Yani bir sebepten ötürü. Öyle bir hastalığım falan da yok. Ayaklarım çok kadının ayağından da güzel. Yalan yok.
Allah Allah.
Sırf şey olsun diye ayağım kesildi. 41 numara ayakkabı giyince. My car and friends car, you shooting football.
Artvin'i ne anlatıyor ama ya?
Oğlum çok güzel anlattım bu arada.
Bak bip.
Herkes anladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke Juan.
Ben de Kürşat.
Uzun zamandır bu ikiliyi yan yana görmüyordunuz ama artık tekrardan karşınızdayız. Son gaz, tam gaz, devam. Umarım en yakın zamanda Kürşat da YouTube'a bomba bir şekilde geri döneceği düşüncelerimiz var. Sizler de Kürşat'ı biraz daha zorlarsanız dayanamayacak, geriden dönecek, comeback atacak diye düşünüyorum.
Çok az kaldı, az kaldı.
Tekrardan çok mükemmel bir içerikle karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Bugün <laughs> evet, bugün kendimizi zarara sokuyoruz.
Zarara ziyana uğruyoruz.
Bu video bize umarım çok büyük pahalıya mal olmaz.
Sponsor almamız lazım bu şey.
Sponsoru bulacağız inşallah videodan sonra.
İnşallah.
Bugün ne yapıyoruz? Kürşat benim arabama şut çekiyor. Ben Kürşat'ın arabasına şut çekiyorum. Yani arabalarımızı kaleye koyuyoruz. Arabalarımız kale olaraktan sayılıyor ve biz onları korumaya çalışıyoruz.
Sen topu abanacaksın değil mi?
Yani abanmayı düşünmüyorum. Zarar vermek istemiyorum ama video için yapmak zorundayım sanki. Öyle bir düşüncem var diye düşünüyorum.
Eğer arabama zarar gelirse <laughs> sigorta şirketimden özür diliyorum.
Şu anda Zeytinburnu'ndayız ve Merkez Efendi Spor'un antrenman sahasındayız. Bu sayede bizi kullanmamıza izin verdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür etmemizi söylemediler ama biz yine de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun. Zeytinburnu'ya buradan selamlar olsun. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçmek istiyorum ama şunu da söylemek istiyorum. Aşağıdan hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ki videoların devamı gelsin. Haftada iki videoyu en yakın zamanda çıkacağız ve böyle videoların devamı sık sık gelecek. Sizleri çok fazla bekletmek istemiyorum. O zaman ilk sen mi şut çekmek istersin? Ben mi çekeyim?
İlk ben söylüyorum.
Taş kağıt yapalım.
3, 2, 1. Taş, kağıt, makas, taş.
Taş, kağıt, makas. Ben yendim. Ben kazandığım için ben kendi arabamı koruyacağım. İlk şutu sen çekeceksin. Daha sonrasında değişeceğiz. 10'ar tane şut çekeceğiz. 10 şutta bakalım arabalarımıza neler olacak. Umarım büyük...
Ya bak bir şey söyleyeyim. Sigorta şirketleri bunu izliyor.
Benim arabamın sigortası yok bu arada. Abart sigortası.
Adama diyeceğim ki abi ya biz video çekiyorduk ya böyle oldu. Bana gene geçen sefer gibi başıma garip garip olaylar gelecek ya. İnanmayacaklar bir de.
Umarım bir hasar almaz. Boş yere hasar kaydı olarak da yazmayız.
Olmaz bir şey olmaz.
Ben elimden geldiği kadar arabayı korumaya çalışacağım. Aynı şekilde sen de. O zaman çok fazla uzatmadan videoya geçelim.
Evet şimdi arkadaşlar videomuzun ikinci kısmına geldik. Gördüğünüz gibi arabamız geldi. Kendisi Berke'nin arabası. Şimdi Berke kaleye geçecek. Ben de ona 10 tane şut atacağım.
Bu benim için çok zor bir görev.
Bakalım.
O yüzden hemen hazırlanıyorum. Seyret. Fernando Muslera.
Uy, pislik.
Ben o zaman kaleye doğru geçiyorum. Sen birazcık konuş oraya.
Çok kötüydü. Çok kötüydü. Çok deli amatör.
Şimdi arkadaşlar ben bir 10 tane de bir 4-5 tane falan vuracağımı düşünüyorum. Belki de bir tane benim arabama vuramaz. Harbi pislik bir vücut yapım var.
Ya aynam kırılırsa? Nereden bulacağım ayna?
Suratımdan kaşımdan da belli.
Parçası. Hadi bakalım.
Hazırsak ilk şutu çekiyorum. Onu sikeyim. Kanka düşünsene bir vuruyorum bam cam aşağıda.
Kürşat çok zıbanma lan.
Kanka direkt videoyu iptal. Bir de Berke diyecek ki arabayı sen yaptır, bittim ben.
Arabayı da bir yıkasaydık be.
Param yok.
Artık buradan sonra.
Bak geliyor.
Gelsin hocam. 1'de 0.
1'de 0. Geliyor. Şerefsiz tutuyor he. Vallahi kendi arabası ya onun için.
Arkadaşlar iyi kaleci olduğumu düşünüyorum. O yüzden çok fazla zorluk çekeceğimi düşünmüyorum.
Bitti. Bu lafı etmeyecekti. Bak ben 6, 7, 8'de bir kaleciydim.
Arabaya değeceğini de düşünmüyorum. Göreceğiz. Ama çok sıcak lan.
Şerefsizim kolumun üstüne dimdik düştüm bir keresinde. Omzum çıktı. Hala bak. Bak.
Of.
Hala omzum oynar. Tutuyor. 3-0 oldu.
Muslera!
Bak şimdi hiç şey olmadı.
Burun mu?
Bak Emir.
Kürşat.
Hadi gel. 3, 2, 1.
Kaç oldu?
4 oldu.
Arkadaşlar bir tane bile değemez arabaya.
Belki özür dilerim.
Deyip yiyip şimdi.
Ananı s**eyim. Oğlum büyü falan yaptı ha bu mal. Vallahi 5-0. Ama bu rüzgarın azizliği. Cidden rüzgarın azizliği.
Ben rüzgar müzgar tanımam.
Bunu saymayalım.
Niye?
Bu cidden rüzgarın azizliği oldu.
Bu da beni ilgilendirmiyor.
Tamam 6.
6-0. 6'da 0.
Ben işte bu yüzden futbolcu değilmişim. Bunu anlamış olduk buradan.
7.
7.
Hadi bakalım.
Yok ya. Vallahi 8'de 0. Tüh.
Kürşat öbür tarafına vurdun. Çok heyecanlı gibisin. Biraz sakin vur ya. 2 hakkın kaldı.
Hey. Hayır son hakkım bu.
Son hakkın mı? Tamam. Sonda tık camı kırıp.
Sağ aynayı aldım. Yok.
Sana bir hak daha tanıyabilir miyim?
Bir tane daha son atayım. Daha bitsin.
Arkadaşlar şu anda bir değişiklik oldu. Normalde 10'ar tane şut çekecektik. Ama 10 tane şutu yeterli bulmadığımız için 10 artı 5 yapıyoruz. Ondan sonra 5. şutları ceza sahasının bir tık gerisindeki çizgiye ne deniyordu çocuklar?
Bir tık daha yakın.
Bilmiyorlar. Bunlar nasıl topçular yani? Ben de bilmiyorum. Ceza sahası çizgisinden vuruyoruz. Üçlük.
Avel. Buradan vuracağız bak. Buradan değil, şuradan vuracağız.
Bir. Olmadı. Oo. Dostum özür diliyorum ya. Galiba bu videoyu Tarık'la falan yapman gerekiyordu. En son o kaputunu alacağım biliyor mu acaba? Yok abi. Bak. Bak. Hareketleri kes. Kes hareketleri. Manyağa bağladı. Bunu da gerçekten bana inanan ve güvenen herkese atıyorum.
Yandım buz gibi ayran, lahmacun, edalı gibi. Yeter be.
kjfc şimdi daha güçlü.
Ben yanıyorum burada, beni söndürsün. Burun mu?
Allah kahretmesin ya. Yok, yapamadım.
Arkadaşlar Kürşat'a 15 tane hak verdik. 15 hakkında hiç başarılı olamadı. Tabii bir tane vurdun değil mi?
Hiç vuramadım.
O da videodan önce vurdu bir tane. Onu da bıraktım diye vurdu. Şimdi Kürşat'ın arabasını alacağız. Çok yoruldum lan. Bakalım ben Kürşat'ın arabasına vurabilecek miyim? Ben şu an zararlı değilim. Kürşat zararlı çıkacak mı bilmiyorum. Şimdi ilk benim kaleye geçmem gerçekten benim için iyi oldu. Çünkü neyin nasıl vurduğunu, ne kadar mesafeden vurduğunu falan filan hesapladım az çok. Umarım şimdi Kürşat'ın arabasını vurabilirim. Ama bu köpek ölür de <laughs> arabasına top değdirtmez diye düşünüyorum. Umarım başarılı olabilirim.
Korurum herhalde ya arabamı. İşte hani şutu kurtaramayacaksam zaten arabam olmasın.
Evet hocam. Şimdi benim 10 artı 5 tane şutum var. 10 tane şutu buradan çekeceğim. 5 tane şutu şuradan çekeceğim. Çok fazla sıcak var. Benim ve ekip arkadaşlarımın başına güneş geçmemesi dileğiyle hemen hızlıca videoyu çekip gidelim. Ketol. Başlıyorum.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Hazır ve nazır. Hadi bakalım.
Ah! 1'de 0. <laughs> Ben diyorum size bu ölür de tutar. Ama şurası için heyecanlıyım.
Canım gidiyor.
Gerçekten heyecanlıyım. Amatör ligi futbolcusu Berke Juan. Efendim kardeşim. Haftaya bizim halı saha haftaya alındı.
3 hakkı gitti bile. Devam.
Top birazcık hafif olduğu için diye düşünüyorum. O yüzden gitmiyor herhalde. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda, pardon iki önceki videoda 300 liraya top almıştım.
Kaç oldu? 4 mü 5 mi?
Videonun sonunda gaza geldim. Salak gibi denize diktim. O yüzden eksideyiz. Ben o yüzden. Kaç oldu? 3.
Yes.
Ersin Üzgün.
Yes.
5'i çektim, 6'yı çekiyorum. Geliyorum.
Devam.
Bir tane de gelsin bir arabaya be. Bir tane be.
Korumam gereken ilk şey var. Bir burnum iki arabam.
<laughs>
Ben vurayım mı? Koruyacağım aynısı.
Aynaları kapattım bilerekten. Çok o kadar da zarar görmesin. Kardeşiz sonuçta yani. Ayıp. O kadar da değil arkadaşlar. Ama şu helikopter bir suda bize sıksın ya. Vallahi öleceğim sıcaktan.
Bir şey söyleyeyim mi? Crossbar yapsaydık şu anda çok farklı şeyler olabilirdi.
Beko baktık ikimiz de kazanamıyoruz. Crossbar'a döneriz.
Olabilir. Son kazanamazsak ben kaçtayım? 7.
8.
8 mi?
Evet şimdi 9'a atıyorsun.
Tamam, bir tane burun vurayım o zaman.
Eyvah. Pis burun mu?
Be. Evet arkadaşlar, 10 tane de yine 0, hiç başarılı olamadım. Şimdi biraz daha yakın mesafeye geçip 10 artı 5'i yapıyoruz. 5 tane de buradan çekiyorum. Çok yoruldum. Hadi bakalım, vuracağım inşallah. Ulan vururum bence ya. Geliyorum.
Hazırım. Vurdu.
<laughs>
Vurdu.
Mahallede arabaya top gelmiş gibi düşün dostum.
Sıkıntı yok.
Sol arka farını değiştirmek ister misin yakışıklı? Evet arkadaşlar, ufak bir aradan sonra Merkez Efendi Başkanımız Fırat Hoca bize forma hediye etti. Şu anda çok terli olduğum için bunu giymek istemiyorum.
Ona 4 numara vermişler. Benim numaram.
Kürşat geliyorum. Aslanım benim be.
Sü.
Efendim kardeşim. Son geliyor.
Son. Geldi.
Tükürmezsem olmaz.
Kırıldı camım. Camım kırılacaktı.
Son güzel olsun diye bir sağ tarafa denedim de olmadı. Maalesef ki. Çekeceğim mi?
He? Bir tane çekeyim ya.
Çekeceğim mi? Hadi. <laughs> Başka buraya.
Şimdi Beko kaleden çıkacak, seyret.
Kanka çek.
Aynen kal öyle.
Tutarım tutarım.
Ya oğlum harbiden tutmayacaktın, camı indirecektim. Emir seni hiç güvenim yok sana. Sen ver bana, sen vur bakayım, ver. Emir'e de hiç güvenmiyorum.
Ya kanka bu vurmasın ya. Vallahi vurmasın. Bak.
Bak kameramana bak.
Yanlış anlama da. Nasıl şuttu ama? Yanlış anlamayın yani. Pisliğimi görüyor musun peki?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabada çok fazla bir şey yok. Sadece benim bir tane şutum şey oldu. <laughs> Kürşat, senin buraya gelmen gerekiyor bro.
Yanlış oldu.
<laughs> Senin buraya gelmen gerekiyor.
Geliyorum.
Evet.
Geldim.
Ben bir adet tutturdum. Kürşat hiç tutturamadı. Olsun.
Arabamın önünde boya döküldü. Buradan sanayideki abilere söylüyorum.
Sağ ön hasarlı. Arabayı satın alacak kişi bu videoyu izledikten sonra düşünsün, iyice düşünsün bakalım. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir.
20.000 düştü.
Çok fazla zarara uğramadık. Eğlendik, terledik. Gayet güzel dakikalar geçirdik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Bu arada Berke'nin bir önceki videosunu izlemek için şuradaki linke tıklayabilirsiniz.
Ve bize sabahtan beri eşlik eden gençlere de teşekkür ediyoruz.
Aşağıdan da yorum kısmına. Evet.
El sallayabilirsiniz.
Bir de bir şey söylemek istiyorum. Sonunda videoyu kapatalım. Aşağı yorum kısmına Berke'nin çekmek istediği videoları yazarsanız ben de oradan video çalacağım.
Kürşat! Kürşat!
Ben de oradan video çalacağım. Sakın sakın sakın. Allah korudu. Hadi görüşürüz.